Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ nâdeytum ila's-salâti ittehazûhâ huzuven ve la'iba. Zâlike bi'ennehum kavmun lâ ya'kilûn. Sadakallahul azim. Maide suresi ayet 58. Daha önceki ayette Allah Celle Celaluhu Müslümanları kafirleri veli edinmekten men ediyor. Kafir, müşrik olsun, ehli kitap olsun, hiçbir şekilde veli edinmemeyi, dost edinmemeyi, güvenilmemeyi emrediyor. Müslümanları bu duruma düşmekten men ediyor. Bu ayette ise şöyle ifade ediyor. وَاِذَا نَادَيْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا. Siz namaza çağrıda bulunduğunuzda, yani ezan okuduğunuzda onlar namazı alay konusu ediyorlar, oyuncak haline getiriyorlar. Bu kadar ulvi, bu kadar hikmetli, bu kadar önemli bir ibadet olan namaz ve ezanla alay ediyorlar. Aslında kafirler bu durumda şeytanların tabileri oluyorlar. Şeytan da ezana karşı tepkisi var. Sahih hadiste geçiyor. Ezan okunduğu zaman şeytan ezanı duymayacak kadar kaçıyor. Ezandan sonra yaklaşıyor. Kâmet okuduğunda yine kaçıyor. Kâmetten sonra gelip bu sefer namaz içinde Müslümanlara vesvese veriyor. Yani kafirler de aynı duruma düşüyorlar. Zaten şeytanın taraftarlarıdırlar. Ve ayetin sonunda ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. Onlar akletmeyen bir kavimdirler. Bundan dolayı namazın hikmetini, ezanın ulviyetini, hikmetini anlamıyorlar. Allah Celle Celaluhu bizi ezana, namaza gereken değeri veren, gereken önemi veren ve dosdoğru kılanlardan eylesin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.